Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A yüz bire geldim ve sizler için erken çekim yapmak istedim. Şimdi günü gelecek olan ürünleri sizlerle paylaşıp sizlere de tabii fikir olmuş olur. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım A yüz birde bu hafta neler var, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, şöyle e, Paşabahçe'nin kaselerini göstereyim ilk önce bu şekilde. Bunların fiyatları yirmi dokuz lira elli kuruş. Ve burada da şöyle kase çeşitleri var arkadaşlar. Bu şekilde bunların da fiyatları on dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve burada da yine böyle e, depo camın şöyle cam deposu pardon. Bunun da böyle kaseleri fiyatları otuz dört lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve şöyle seramik pasta tabakları var. Şu şekilde e, fiyatları ise bunların e, otuz iki lira elli kuruş ve bu şekilde olanlar da var arkadaşlar. Ve şöyle farklı farklı desenleri var. Fiyatları bunların da fiyatları kırk dört lira elli kuruş bir fiyatı var. Bunlar daha büyük boy oluyor. Bu şekilde göstereyim. Ee, ve burada da şöyle meyvelik var. Ee, depo cam markasının şöyle cam deposu, fiyatı ise kırk dört lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve burada da yine böyle e, sunum tepsileri var arkadaşlar. Fiyatları ise kırk dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve böyle kahve tonlarında olanları da aynı şekilde fiyatları kırk dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve Luminak markasının şöyle servis tabakları var. Bu şekilde fiyatları ise kırk iki lira elli kuruş bir fiyatı var ve pasta tabakları var. Bunların da fiyatları otuz iki lira elli kuruş ve fırın kapları var bu şekilde. Fiyatları ise bunlar da doksan dokuz lira yüz lira bir fiyatı var. Şöyle kaseler var Luminak markasının, fiyatı kırk lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle siyah kaseler var arkadaşlar Luminak markasının bu şekilde. Fiyatları ise kırk iki lira elli kuruş. Şöyle bir de servis tabakları var bu şekilde Luminak markasının ta, pardon bunlar tatlı tabakları oluyor bu şekilde. Ee, ve şöyle servis tabakları da var. Bunu da göstereyim. Bunlar gerçekten çok güzelmiş. Ee, ve burada da şöyle göstereyim sizlere yemek tabakları var. Fiyatları kırk iki lira elli kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Ve böyle kaseler var. Onları da göstereyim. Ee, Lav markasının fiyatları kırk dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Bu sekiz yüz cc çapında ve burada da Lav markasının en büyük boyu var. Şu şekilde iki bin altı yüz cc çapında. Fiyatları ise bunların yüz dokuz lira e, bir fiyatı var arkadaşlar. Burada da daha küçük boyu var. bin beş yüz milimlik oluyor. Fiyatı ise yetmiş beş lira. Ve burada mavi kapaklı olanlar var. Şöyle fiyatları altmış lira bir fiyatı var. Ve şöyle gri olanlar da var arkadaşlar. Fiyatları ise altmış lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle Luminak markasının marine tabakları var arkadaşlar.
E, fiyatları on dokuz lira elli kuruş. Ve burada da Güral Porselen'in tabakları var bu şekilde. Fiyatları kırk dokuz lira elli kuruş. Ve şöyle kaseleri de aynı şekilde fiyatları e, bu şekilde arkadaşlar. Ve burada böyle yemek tabakları da bu şekilde desenleri gerçekten de çok güzelmiş. Ve e, pasta tabakları da aynı şekilde şöyle e, fiyatları da dediğim gibi kırk dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve Lumilac markasının şöyle kaseleri var. Fiyatları ise seksen dokuz lira doksan kuruş bir fiyatı var. Ve burada da şöyle Keramika markasının çerezlikleri var. E, fiyatları yirmi dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Bir de bu şekilde olanlar da var. E, elma desenli şöyle farklı farklı renk seçenekleri de var arka tarafta ve sufle kapları var arkadaşlar. Şu şekilde fiyatları yirmi dört on iki lira elli kuruş. Ve burada da yine porselen sufle kapları var. Fiyatları yirmi dört lira elli kuruş. Ve burada da Ardacam'ın şöyle soslukları var. Bu şekilde fiyatları ise on bir lira elli kuruş. Ve burada da kayık tabaklar var. Bu şekilde ve burada böyle farklı olanları var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Fiyatları ise bunların yirmi dokuz lira elli kuruş. Ve burada daha büyük boyları var. Şu şekilde bir göstereyim. E, fiyatları ise bunların altmış dört lira elli kuruş bir fiyatı var. Bir de böyle farklı desenlerde olanları var. E, ve burada da kase oval renkli kase, Ardacam'ın şöyle kaseleri var. Fiyatları yirmi dokuz lira elli kuruş. Ve burada da şöyle renkli kaseler var. Şu şekilde. Fiyatları ise bunların otuz dört lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve burada da yine böyle kaseler var arkadaşlar. Şu şekilde Paşa Bahçe'nin altılı olarak satılıyor. Fiyatları ise doksan dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Neler var arkadaşlar? Fiyatı yüz kırk dokuz lira bir fiyatı var. Paşa Bahçe'nin bunlar da böyle altılı olarak satılıyor ve bu şekilde de farklı çeşitleri var. Tabii ki bu şekilde de olanlar var. Fiyatları ise yüz yirmi dokuz lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle cam kupa renkli kupa bardakları var. Bu şekilde arkadaşlar Lav markasının fiyatları ise otuz dokuz lira elli kuruş ve Boriskat kupa bardakları var. Bu şekilde e, fiyatları kırk dört lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve burada da yine böyle desenli Lav markasının şöyle bardak çeşitleri var. Fiyatları yirmi dokuz lira elli kuruş arkadaşlar. Ve burada da yine böyle e, Boriskat süt bardakları var. Fiyatları ise yirmi altı lira elli kuruş. Ve Boriskat şöyle e, kupa bardakları var. Bunlar ısıya dayanıklı oluyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Fiyatları altmış dokuz lira elli kuruş. Ve şöyle kupa bardakları var. Keramika markasının seramik e, kupa bardakları şu şekilde. Fiyatları ise bunların otuz dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Şöyle göstereyim. E, Ve burada da yine böyle bardaklar var. Paşabahçe'nin kuvas bardakları var. Fiyatları on dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var ve Lav markasının şöyle uzun meşrubat bardakları var. Fiyatları ise bunların otuz lira e, bir fiyatı var. Ve burada da şöyle dondurma kaseleri var. İkili olarak satılıyor. Fiyatları ise altmış lira. Evet, burada da şöyle cam muklar kılıflı var. Şu şekilde arkadaşlar. Fiyatları ise doksan lira bir fiyatı var. Ve şöyle saklama kapları var. Paşabahçe'nin bu şekilde e, fiyatları ise bunların yirmi iki lira elli kuruş. Ve burada da yine böyle saklama kapları var arkadaşlar. Şöyle kapak renkleri değişiyor. Fiyatları ise on altı lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve burada da şöyle e, göstereyim sizlere, bu şekilde cam muklar var. Bu şekilde arkadaşlar, bunlar da fiyatları ise bunların ne kadarmış? E, on üç lira elli kuruş bir fiyatı var bu şekilde arkadaşlar. Ve burada da yine Boriskat e, çiftçi darlı var. Şöyle göstereyim bunu da sizlere. E, bu da bu şekilde bir ürün. Fiyatı ise yüz on dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. Ve burada da böyle e, saklama kapları var. Bunlar da gayet güzelmiş. Fiyatları ise ne kadarmış? E, on sekiz lira elli kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Şu şekilde farklı farklı desenleri var tabii ki. Ve çay bardakları var. Şöyle Kulplu markasından Venüs çay bardakları, fiyatları ise on altı lira elli kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Bu şekilde. Evet, burada da Paşabahçe'nin şöyle borcamı var. Borcam kasesi. Fiyatları ise yüz on dokuz lira ve burada küçük boy olanı var. Onu da göstereyim. dokuz yüz cc çapında. Fiyatı ise bunun da altmış beş lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bu şekilde. Ve burada da şöyle e, karma şekilde baharatlık çeşitleri var. Fiyatları ise e, on üç lira elli kuruş bir fiyatı var bu şekilde arkadaşlar. Ve burada da yine böyle mama kapları, kavanozları var. Fiyatları ise bunların on beş lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve burada da şöyle göstereyim, meşrubat bardakları var. Paşabahçe'nin e, şu şekilde arkadaşlar. Gayet güzelmiş. Bunlar altılı olarak satılıyor. Fiyatları ise doksan dokuz lira bir fiyatı var. Ve burada da yine böyle Paşabahçe'nin meşrubat bardağı var. Onu da göstereyim. Bunlar da farklı olabilir. Ee, şöyle su bardağıymış bunlar da arkadaşlar. Fiyatları ise bunların doksan dokuz lira bir fiyatı var. Bunlar da gayet güzelmiş. Şöyle katayım.
Evet, burada da yine böyle e, kaseler var arkadaşlar. Şöyle çift renkli kaseler. Şöyle. E, bunların da fiyatları otuz dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. E, ve burada da porselen sufle kaseleri var. Fiyatları ise otuz lira bir fiyatı var ve burada da Keramika markası seramik çerezlikler var. Bunda böyle farklı farklı çeşitleri var arkadaşlar. Bu şekilde olanlar. Ee, ve burada böyle gayet güzel renk desenleri var. Şu şekilde arkadaşlar. Fiyatları ise e, on dokuz lira elli kuruş tane fiyatı. Ve burada da şöyle göstereyim. Altılı reçellik var Paşabahçe'nin. Bunlar da bu şekilde küçük oluyor arkadaşlar. Fiyatları ise bunların doksan dokuz lira elli kuruş. Ve cam pipet bar, e, pipetler var. Jumbo markasının fiyatları yirmi yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve burada da altılı cam pipetler var. Fiyatları yirmi dört lira elli kuruş. Ve burada da altılı şöyle kaseler var. Şöyle şu şekilde boncuklu oluyor bunlar da. Fiyatları ise bunların yetmiş lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bu şekilde ürünler ve burada da yine altılı Lav markasının şöyle derin reçellikleri var. Fiyatları ise yetmiş lira bir fiyatı var. Ve böyle e, cam sıvı sabunluk var. Fiyatı ise kırk dokuz lira elli kuruş. Evet, burada da şöyle tuzluk var. Şu şekilde ikili olarak satılıyor. Bir de krem renkte olanı var. Fiyatları ise otuz dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve Paşabahçe'nin şöyle Tokyo yeşil tabakları var şekilde. Fiyatları ise yirmi üç lira elli kuruş bir fiyatı var ve burada da daha küçük boyu var arkadaşlar. Bu on dört santim çapında. Az önce gösterdiğimde on sekiz santim çapındaydı. Fiyatları yirmi bir lira elli kuruş ve en küçük boyu on iki santim olanı var. Ee, bunun da fiyatı ne kadarmış? on dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Şöyle fırın kapları var. Porselen, Kütahya porselenin fiyatları ise elli beş lira ee, bir fiyatı var ve burada böyle kase çeşitleri var arkadaşlar. Ee, şöyle göstereyim. Bunu da göstermek istedim. Fiyatları ise on üç lira bir fiyatı var. Ve burada da Keramika markasının şöyle kaseleri var. Bunlar daha büyük boy oluyor. Fiyatları ise kırk lira bir fiyatı var arkadaşlar. Ve burada şöyle tencereler var. Cem markasının bu şekilde bir göstereyim sizlere. Ee, yirmi beş santim çapın, yirmi altı santim çapında bu şekilde Nero'nun Cem markasının fiyatları ise bunların üç yüz kırk dokuz lira ve böyle derin tenceresi de var arkadaşlar. Şu şekilde e, bunlar fiyatları üç yüz kırk dokuz lira bir fiyatı var ve böyle ikili tavalar var. Şöyle göstereyim. Haçefer markasının fiyatları ise iki yüz kırk dokuz liradan yüz yetmiş liraya düşmüş arkadaşlar. Bu şekilde ve burada da yine böyle Papilla'nın şöyle bakalım Nero markasınınmış tavaları var. Onu da göstereyim sizlere. Fiyatları ise bunların üç yüz liradan iki yüz on liraya düşmüş. Ve burada da şöyle balık, ikiz balık tavaları var. Onları da göstereyim sizlere. Bunlar da bu şekilde şöyle ikili olarak satılıyor arkadaşlar. Şöyle fiyatları ise üç yüz lira ee, bir fiyatı var bu şekilde arkadaşlar. Ve şöyle fırın tepsileri var. Evet, bunları da bakalım. Bu şekilde de tepsiler var. Ee, fiyatı ise bunun da üç yüz lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bu şekilde ürünler. Evet, burada da şöyle Polo'nun, Polo Chef markasının tavası var. Onu da göstereyim sizlere arkadaşlar. Fiyatları ise üç yüz kırk dokuz lira bir fiyatı var ve burada da patates soğan e, sepetleri var şu şekilde. E, fiyatları ise bunların iki yüz yirmi dokuz lira bir fiyatı var. Evet, burada da desenli pipetli bardaklar var bu şekilde arkadaşlar. E, fiyatları ise otuz beş lira e, bir fiyatı var. Bunlar da gayet güzelmiş. Böyle farklı farklı renk seçenekleri var. Çift renkli mataralar var. Şöyle bunun da böyle farklı renk seçenekleri var. Şöyle bir de yeşil var. Gayet güzel ve çocuk mataraları var. Fiyatları ise bunların yetmiş dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve burada da tombik matara var. Onu da göstereyim sizlere. E, fiyatları ise yüz kırk dokuz lira bir fiyatı var ve çelik e, mataralar var beş yüz milimlik. Fiyatları yüz yirmi dokuz lira bir fiyatı var. Ve burada desenli termoslar var. Şöyle e, bunların da fiyatları seksen lira. Şöyle farklı farklı desenleri var bu şekilde arkadaşlar. Ve çelik termos bu şekilde olanı da var. Onu da göstereyim sizlere. Şu şekilde titanyum e, termoslar. Fiyatları ise bunların üç yüz lira e, bir fiyatı var. Ve burada da yine böyle e, titanyum termos çeşitleri var. Fiyatları ise iki yüz yetmiş dokuz lira bir fiyatı var. Ve burada da yine çocuk lisanslı böyle çocuk pipetleri var. Fiyatları ise kırk lira bir fiyatı var. Ve burada da çelik Çift katmanlı şöyle termoslar var. Bu şekilde farklı farklı renk seçenekleri var. Fiyatları ise iki yüz yetmiş dokuz lira bir fiyatı var ve çocuk mataraları var bu şekilde. Bunlar da şöyle göstereyim sizlere. E, fiyatları ise kırk dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var ve tuzluklar var. Şöyle fiyatları yedi lira elli kuruş bir fiyatı var ve burada da şöyle silikon servis gereçleri var. Fiyatları ise yirmi beş lira bir fiyatı var ve burada da bu şekilde olanlar var. Şöyle farklı renk seçeneği gri, beyaz, krem ve kırmızı renkte oluşuyor. Sunum tepsileri var Karin markasının. Onu da göstereyim sizlere bu şekilde. Fiyatları ise on yedi lira elli kuruş bir fiyatı var ve burada da Venken markasının rendeleri var. Fiyatları ise bunların yüz kırk dokuz lira bir fiyatı var ve Herevin markasının şöyle e, ketçap ve mayonezli var. Şey, şekilde sosluklar, fiyatları yirmi beş lira ve katlanır ürünler var. Şu şekilde arkadaşlar. Fiyatları ise otuz lira. Bir de bu şekilde süzgeç var. Bayağı değişik süzgeç çeşitleri var. Şöyle açık bir tane göstereyim sizlere. Bu şekilde arkadaşlar. E, fiyatları ise otuz lira bir fiyatı var ve burada da şöyle askılı sabunluk var. Şöyle e, fiyatları ise bunların yüz lira bir fiyatı var ve şöyle de göstereyim, siyah renkte olan da var. Bunlar da gayet e, güzelmiş ve metal ürünler var. Şöyle e, metal süzgeç var. Şu şekilde arkadaşlar. Bunun da fiyatı doksan dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Şöyle farklı renk seçenekleri var. Dünya kaseleri var. Şöyle göstereyim. Bu altı litrelik oluyor. Fiyatı ise bunun yirmi dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve böyle yeşil ve mavi renkte ve hamur leğenleri var. Ee, bu da on litrelik oluyor. Fiyatı ise altmış lira. Ve büyük plastik şöyle kase var arkadaşlar. Buradan böyle açılıyor süzgeçli. Fiyatı ise altmış lira bir fiyatı var ve burada da tutacaklar var. Fiyatları ise yirmi dört lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve Rock markasının şöyle ikili bıçakları var. Fiyatları ise yirmi dört lira elli kuruş ve dörtlü olanı var. Onu da göstereyim sizlere. Rock markasının fiyatları ise bunların da altmış lira bir fiyatı var ve üçlü olarak satılıyor. Onları da e, şu anda göremedim. Pasta servis seti var. Şu şekilde. Fiyatı ise bunun seksen beş lira. Bir de krem renkte olanı var. Onu da göstereyim sizlere. Ee, bu şekilde krem renkte olanı. Çift renkli şöyle kas servis setleri var arkadaşlar. Şu şekilde fiyatları ise bunların elli beş lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle metal saplı silikon servis gereçleri var. Onları da göstereyim sizlere. Bu şekilde ürünler şöyle göstereyim arkadaşlar. E, fiyatları ise bunların ne kadarmış? Şöyle fiyatları şurada görünüyor. otuz dört lira elli kuruş bir fiyatı var. Şöyle bu şekilde ve ahşap servis setleri var. Şöyle silikon set servis kaşıkları, fiyatları ise bunların on beş lira bir fiyatı var ve katlanır ürünler var. Bu şekilde onu da göstereyim sizlere. Şu şekilde fiyatları ise seksen dokuz lira elli kuruş ve burada da şöyle çöp kovası var. Bu da aynı şekilde fiyatları ise seksen dokuz lira elli kuruş. Kurtlu süzgeç var şu şekilde. E, fiyatı ise bunun kırk iki lira elli kuruş. Bir de bunun kırmızı renkte olanı var. Ve burada da e, deterjan kutusu var. Fiyatı ise kırk dokuz elli lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle e, soyacak çeşitleri var. Bakalım başka neler varmış. Evet, bu şekilde soyacak çeşitleri var arkadaşlar. E, fiyatları ise yirmi yedi lira elli kuruş. Piknik seti var. Onu da göstereyim sizlere. Ve burada şöyle e, fiyatları ise yüz kırk dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bu şekilde bir ürün. Ve burada ananas sus, e, şöyle suluklar var. Ananas şekilli. Fiyatları ise bunların on dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle e, göstereyim. Salata kurutucuları var arkadaşlar. Şu şekilde e, fiyatları ise yüz kırk dokuz lira bir fiyatı var. Bu şekilde arkadaşlar bunlarda. Ve burada da süzgeçler var. Evet, burada şöyle farklı böyle süzgeçler var. Şu şekilde arkadaşlar, fiyatları seksen dokuz lira elli kuruş ve kaseler var. Bunlar da hem mavi hem e, yeşil renkte, fiyatları ise yirmi bir lira elli kuruş ve bulaşık e, sabunlu hazneli var. Fiyatı ise bunun yirmi dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var e, ve kesim panoları var. Onu da göstereyim sizlere bu şekilde. Fiyatları ise elli beş lira ve burada da yine kapaklı e, şöyle kutular var. Onu da göstereyim sizlere bu şekilde arkadaşlar bunlar da. Şöyle şu anda iki tanesini alabildim. E, fiyatları ise yetmiş beş lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bunlar da e, bu şekilde ürünler.
Evet, burada da şöyle üçlü kase, salata kaseleri var. Fiyatları ise kırk dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var ve burada da sürgülü şu şekilde, bunu çıkaramıyorum. Çıkarabilirsem sizlere göstereceğim. E, fiyatları ise yüz lira, böyle sürgülü erzak kapları var ve burada da şöyle e, kahvaltı şöyle silikon kapaklı saklama kapları var. Fiyatları ise bunların on dört lira elli kuruş. Daha büyük e, yok, aynıymış bunlar da. Bu şekilde on dört lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve mısır kovaları var. Şöyle e, fiyatları ise on beş lira elli kuruş. Ve şöyle de saklama kabı var arkadaşlar. Şu şekilde e, fiyatı ise otuz iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve burada da yine böyle saklama kapları var. Şu şekilde fiyatları ise bunların on yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Böyle farklı farklı renk seçeneği var. Ve beşli saklama kapları var. Onu da göstereyim sizlere. Bunda kapak renkleri değişiyor. Şöyle göstereyim. Fiyatları ise yetmiş beş lira. Ve burada da yine saklama kapları var. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Hem dikdörtgen ve hem böyle kare olan, fiyatları yirmi yedi lira elli kuruş. Ve burada da yine böyle üçlü saklama kapları var. Fiyatları otuz dokuz lira elli kuruş. Bunun da aynı şekilde hem kare hem yuvarlak olanları var. Şu şekilde arkadaşlar. Ve burada da yine böyle multimix şöyle beşli parça, dörtlü parça pardon. Fiyatları ise yüz dokuz lira bir fiyatı var. Ve burada da üçlü saklama kabı var arkadaşlar şöyle. Bunlar üç adet, fiyatı ise elli beş lira bir fiyatı var. Ve bu, burada da yapışmaz buzluklar var. Şöyle fiyatları ise yirmi dört lira elli kuruş. Üçlü mini şöyle buzluklar da var. Fiyatları yirmi yedi lira elli kuruş ve duvar saatleri var. Bombeli, e, fiyatları ise üç yüz lira. Ve burada da şöyle kapaklı hazneli rende var. Fiyatı ise altmış lira bir fiyatı var. Evet arkadaşlar, burada da elmas on litrelik e, sepetler var. Elmas desenli oluyor bunlar da. Fiyatları elli dokuz lira elli kuruş ve burada da yine böyle çamaşır sepetleri var. Bu da bayağı büyük, derin, e, otuz beş san-, e, litrelik oluyor. Fiyatı yüz on dokuz lira ve burada da yine böyle çamaşır sepetleri var. Fiyatı iki yüz kırk dokuz lira bir fiyatı var. Evet, burada da bu şekilde valiz çeşitleri var. Kabin boy valizleri. Fiyatları ise beş yüz yirmi dokuz lira. Bu şekilde olanlar da beş yüz kırk dokuz lira ve en büyük boyları var. yedi yüz kırk dokuz lira.
Ve bundan da yedi yüz yirmi dokuz lira. Şöyle farklı renk seçenekleri de var arkadaşlar. Bu şekilde de ürünler, e, valiz çeşitleri de var. Bu şekilde arkadaşlar. Fiyatları ise dediğim gibi altı yüz yirmi dokuz lira bir fiyat. Evet, burada da Paşabahçe'nin reçellikleri var. Onu da göstereyim sizlere. Fiyatları ise altmış lira ee, bir fiyatı var. Onu da şöyle. Bunlar da kare böyle küçük oluyor. Şu şekilde reçellikler arkadaşlar. Tokyo'nun şöyle altılı kaseleri. Etray'dan şöyle e, kaseler de var. Onu da göstereyim sizlere. Bunlar da böyle boncuklu bu şekilde. Fiyatları ise bunların yüz lira e, bir fiyatı var arkadaşlar. Bunlar da gayet güzelmiş. Etla markasının şöyle çay bardakları var. Bunlar on ikili olarak satılıyor. Bu şekilde buket çay bardakları var. Şöyle fiyatları ise yüz yirmi dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da gayet güzelmiş. Ee, ve burada da yine farklı çay bardakları var. Onları da göstereyim sizlere. La markasının bu şekilde olanları da fiyatları yüz yetmiş dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar bu şekilde. Ve şöyle tabaklarını da göstereyim sizlere. Evet, bunlar da şöyle gayet e, güzelmiş. Bunlar da fiyatları yüz yetmiş dokuz lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle dijital baskül var. E, Flimer markasının fiyatı iki yüz yetmiş dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. Şu şekilde e, bu ürün. Evet, burada da V I P Ahmet ürünü var. Kovalı şöyle set fiyatı altı yüz doksan dokuz lira bir fiyatı var ve burada da yine V I P Ahmet'in kovalı yıkama temizleme kurumaymış bu şekilde. Fiyatı üç yüz doksan dokuz lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle limonluk var. Şöyle göstereyim sizlere. Fiyatı ise on iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve böyle e, saklama kabı var şöyle arkadaşlar. E, fiyatları ise bunların on iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle ahşap saplı şöyle kavurma kabı var arkadaşlar. Emaye e, bu şekilde. Fiyatı yüz elli dokuz lira bir fiyatı var bu şekilde. Ve metal tepsiler var. Bunu da göstereyim sizlere. Şöyle. E, fiyatı ise bunun doksan dokuz lira bir fiyatı var. Ve yuvarlak olanı da var. Onu da göstereyim sizlere. E, bu şekilde bayağı büyük. Fiyatı ise dediğim gibi doksan dokuz lira bir fiyatı var ve metal kutular var. Şu şekilde arkadaşlar. Bunların da fiyatları elli lira e, bir fiyatı var. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.